Ülkemin kız çocuklarına. Gördüğün tüm güzellikler insan içindir. Bilim, sanat, edebiyat, fikirler, buluşlar, yenilikler. Hepsi bizim için. Her birine sıkıca tutun ve bağını asla kopartma. Hayal et ve üret. Hepimiz için elinden gelenin en iyisini yap. Narin kelebekler gibi uçmak istediğin zamanlar olacak ama her zaman ayaklarını yere sağlam bas. Başkasının sözüyle, bakışıyla, görüşüyle eksilmeyeceğini bil. Tamamlanmak için de iltifata ihtiyacın olmadığını unutma. Aynada ne görürsen o içindekinin yansımasıdır. Aklınla, kalbinle ve duruşunla güzelsen, yaşam boyu çok güzelsin ve bunu asla kaybetmeyeceksin. Dünyaya geldiğin gün sana bahşedilenlerle ve bunun üzerine koyduğun tüm güzelliklerle çok değerlisin. Biz ancak sen iyiysen iyiyiz.